HDI Fibaemeklilik YouTube kanalından herkese selamlar. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramımızı kutlarım. Sevdiklerinizle birlikte nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, başarılı, keyifli bayramlar dilerim. Valla şöyle söyleyeyim, bayram galiba borsaya gelmiş gibi gözüküyor. Bununla ilgili konuşacağız ama birkaç istatistik var Merkez Bankası tarafından paylaşılan. Dolayısıyla bunlar önemli, bireysel emekliliğe bir katkı sunabilmek adına izninizle bunları paylaşayım. 2023 ve 2024 yıllarının kıyaslaması var. Ekonomik, yani gelir düzeyi en düşük %20 ile en yüksek %20'nin eline geçen 100 lirayı nasıl harcadıklarına yönelik. Ve çok enteresan bir istatistik bu. İstatistikleri paylaşayım, sonra kendi gördüğümü anlatmaya çalışayım. Önce en düşük gruptan söz edelim. Yani gelir düzeyi en düşük %20'lik kesim. Eline geçen 100 liranın 2023 yılında 36.6 lirasını gıda harcamalarına, gıdaya harcamış bu kesim. 2024 yılında bu 30.4'e düşmüş. 29.2 lirasını kiraya harcıyormuş, 33.2'ye yükselmiş. 8.8'ini ulaştırmaya harcıyormuş, 10.1'e yükselmiş. 0.2'sini eğitime harcıyormuş. Bu oranda 0.5'e yükselmiş. Yani insanlar barınabilmek için, evlerine, işlerine gidebilmek için ve çocuklarının eğitimi için tam Anadolu tabiriyle söyleyeyim, gırtlaklarından kesmişler. 36.6 olan 30.4'e gelmiş. Buradan ayırdıkları parayı, yarattıkları kaynağı kiraya, ulaştırmaya ve eğitime vermişler. Peki en zenginde ne olmuş? Yine aynı yıllar. 100 lirasının 14,5 lirasını gıdaya harcıyormuş. Gelir düzeyi en yüksek %20. 14,5'tan 12.8'e gelmiş. Enteresandır bence. En zenginin bile gıdaya harcadığı parada bir azalma söz konusu. 100 liranın 21 lirasını kiraya harcıyormuş. 22.1'e yükselmiş. 1.7 lirasını eğitime harcıyormuş. 2.7'ye yükselmiş. Yani ister zengin ol, ister fakir, kiranı, eğitimini, ulaştırma giderlerini harcayabilmek, karşılayabilmek için herkes kendi ölçeğinde gıdadan tasarruf etmiş. Mutfağından kısmış diyelim.
Burada dikkat çekici iki tane şey var bence arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, dediğim gibi ister zengin ol ister fakir, kiranın bu 100 liranın içinde aldığı pay artmış ve bir diğeri eğitim. Gelir düzeyi yükseldikçe o paranın içinden eğitime harcanan paranın artması normal. Çünkü en yoksulda %0,5 gözüküyor. En zenginde 2,7 gözüküyor ama dolayısıyla buradan zenginin de fakirin de aslında benzer biçimde yaşam formlarının değiştiği ya da harcama grupları arasındaki o geçişkenliğin birbirine benzediği gözüküyor. Onun için kira ve eğitim bence Türkiye'de uzun süre ya da barınma diyelim ona, kiranın da ötesinde, yani bir ev sahibi olma halde uzunca bir süre sorun olmaya devam edecek. Onun için hep o söylediğimi söyleyeyim. Burası bir 100 metre mesafesi değil, bir maraton koşusu BES. Onun için olabildiğince tasarruf etmeye, birikim yapmaya, bunları uzun vadeli yatırım araçlarında ki %30 gibi bir devlet katkısının olduğu bireysel emeklilik sisteminde değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi piyasalara dönecek olursak, 2 hafta önceki videoda ne anlatmışız, ne konuşmuşuz onu döndüm dinledim. Açıkçası ne anlattıysak benzer şeylerin üstünden geçeceğiz. Çok bir değişme olmamış. Ama işin ilginç tarafı bir öngörüm vardı. Hani Haziran ayının borsa açısından daha iyi olacağını düşündüğümü söylemiştim. Öyle de oldu. Özellikle ilk fitil beklentilerden düşük gelen ki %2, %2,1 olarak bekleniyordu. Mayıs ayı enflasyonun %1,53 gelmesiyle, yani piyasa beklentilerinden düşük gelmesiyle başladı. Bu veriyle birlikte yıllık enflasyon TÜFE'de 35,41'e indi. Bu Merkez Bankası'nın enflasyon beklentilerindeki bozulmanın durduğu, önümüzdeki döneme ilişkin beklentilerde bir iyileşme olacağı ve beklenenden belki daha erken, belki daha büyük adımlarla faiz indirimlerinin söz konusu olabileceğine ilişkin beklentiler öncelikle bankacılık endeksinde bir ralliyi beraberine getirdi. Sonra diğer sektörler eşlik etti ve bugün itibariyle yine bankacılık endeksinin önderliğinde hep o konuştuğumuz son kapanışta şu an itibariyle gerçekleşti. 9659, 9650, 9750 dediğimiz kritik yere kadar geldik. Bundan sonrası borsa için kısa vadede bir şey söylemek zor. Hacimde ciddi sayılabilecek bir artış var ama bugünkü alımların çok genele yayıldığını söylemek mümkün değil. Bu yükselişin, bu momentum önemli bir kısmı bankalardan geldi. Eğer haftayı 9700, 9750 buraların üstünde kapatabilirsek şayet hareketin devam etmesini kendi adıma beklerim. Ama dikkatli olmakta hala fayda var. Özellikle borsa açısından söyleyeyim, iki önemli riskten hep söz ettim size. Bunlardan bir tanesi, aslında ikisi de siyasi başlıklı. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanması konusu ki mutlak butlan deniyor galiba ona, yani yok sayma imiş bu hukuki terim. Bu duruşma biliyorsunuz 30 Haziran'da ve o tarihe yaklaştıkça piyasadaki gerginlik bence artacaktır. İkinci konuda bayramdan sonra olacağı söyleniyordu. Olur olmaz onu bizim bilmemiz, en azından benim bilmem mümkün değil. Kabinede yapılacak olan bir değişiklikte, olası değişiklikte Sayın Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine devam edip etmeyeceği konusu. Bu iki konu ya da bu iki risk ortada kaldığı sürece her türlü fiyatlamaya açık olduğumuzu pozitif ya da negatif altını çizmek isterim. Ama dediğim gibi daha iyi bir Haziran bekliyordum. İyi bir giriş oldu. Önce onun altını çizeyim. Gelelim ayın 19'unda yapılacak olan PPK toplantısına. Hala aynı yerdeyim. Politika faizi üzerinden bir faiz indirimi yapmayacağını düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Bugün ilk sinyal geldiği gibi yavaş yavaş ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini 49'dan aşağı doğru çekecek gibi gözüküyor. Yani o örtülü faiz indirimi bence devam edecek. 46'ya yaklaştıracak Merkez Bankası faiz ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini. Haziran toplantısını pas geçecek. Yanılmıyorsam 22 Temmuz'daki toplantıda da resmi olarak, yani politika faizi üzerinden bir faiz indirimi görme imkanımız, olasılığımız daha yüksek bu temel senaryo. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Pek çok mecrada geliyor. İşte faizler düşerse ne olacak? İşte fon getirileri ne olacak gibi. Arkadaşlar elbette ki faizler düşerse mevduat faizleri de para piyasası fonu şeyleri de getirileri de bir görece olarak düşecek. Ama burada bizim dikkat etmemiz gereken iki şey var. Bir, bu oranlar bize reel olarak yani enflasyon üzerine bir getiri sunuyor mu sunmuyor mu? Şu anki haliyle sunuyor. Düşmüş haliyle de sunmaya devam edecek mevcut politika devam ettiği sürece. İki, sadece bu işi faiz üzerinden konuşmak da çok doğru değil. Çünkü hep o anlattığım gibi anlatayım size. O her tercih bir vazgeçiş. Yani siz burada para piyasası fonunun getirisi düşecekmiş ya da düşmeye başladı ya da mevduatlar düşüyor diye başka bir tercihte bulunmanız, onun üstünde bir getiri sağlarsanız sizin için anlamlı. Yoksa aylık 4 yerine 3.75 kazanacağınız yerde riskli bir ürüne yönelmek ve o getiriyi bulamıyorsanız yanlış tercihte bulunmuşsunuz. Ama dediğim gibi elbette ki Merkez Bankası örtülü olarak da olsa faiz indirimlerine başladığında özellikle para piyasası fonlarının getirilerine, günlük getirilerine bir törpülenme göreceğiz. Ama bu enflasyon beklentilerinin üzerinde bize bir reel getiri sunmaya devam edecek ki gelen Mayıs ayı enflasyonla birlikte yıl sonu enflasyon tahminlerinde aşağı yönlü bir revizyon ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Ben de 32,5'lardaydım yıl sonu için beklentimde, 31,5'lara doğru yıl sonu tahminimi çekiyorum. Ve dolayısıyla yıl sonunda da ki bugün çeşitli uluslararası kuruluşlardan da geldi, %33'lük bir politika faizinden söz ediyor. Yani benim genel düşüncem oluşacak, ortaya çıkacak enflasyon 2,5-3 puan kadar üzerinde bir politika faizinin oluşması. Yani işte 31,5 enflasyon derseniz buna 33,5, 34 gibi bir politika faizi görmek mümkün olabilir. Bu da yaklaşık olarak hani 34 deseniz buna 12 puanlık bir faiz indirimi yıl sonuna kadar politika faizi üzerinden karşımıza çıkabilir. Ama yine de bakıldığında en azından belli bir vadede, kısa bir vadede en azından şu CHP konusu ve kabine değişikliği olacaksa olup oradaki tabloyu net gördükten sonra TL taraftaki getirinin yavaşlasa da hala yatırımcı için risksiz ve ciddi bir getiri olduğunu düşünüyorum. Gelelim altın tarafına. Söylediklerimden farklı bir şey söylemeyeceğim. Çeşitli gerekçelerle testere piyasası devam ediyor. 3350 önemli bir direnç seviyesi. Orası aşılmakta. 3350 yukarı aşılmakta. 3250 aşağı doğru geçilmekte zorlanıyor. Ama yukarı yönlü hareketlerde ben hala 3350-3500 bandının kısa vadede, hatta belki orta vade diye tanımlayabileceğimiz bir yerde geçilmesinin zayıf olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda TL'de çok yuvarlayarak söylüyorum, net %4 getiri var. Dolayısıyla siz bugün diyelim ki gram altınız var ya da altın fonunuz var. Diyelim ki 4200 lirada sattınız bunu. Eğer bir ay sonra %4 getiri elde etmediyseniz, altının gramı %4 yukarı gitmediyse aslında siz reel olarak bir para kazanmadınız. Hatta reel olarak para kazanabilmeniz için risksiz getiriden daha iyisini, yani %4'ün üzerinde bir yükseliş görmeniz lazım. Bu da şu anda kurdaki sakinlikle birlikte çok kolay gözükmüyor. Kurda bir sakinlik var. Yönü yukarı olduğunu söyleyeyim ama TL'nin reel olarak değer kazanma döngüsü bence devam edecek. Tırnak içinde siyasi riskleri göz ardı etmeden söylüyorum. Yaz sezonuna girdik.
Turizm sezonu açılıyor. Bir miktar daha döviz tarafında bir rahatlama olacaktır. Dolayısıyla ben onsun zaten çok hızla yukarı gitmeyeceğini düşünüyorum. İçeride kur tarafında da bir stabilizasyon sağlanacaksa ki sağlanmalı. Yani bütün bu enflasyon faiz beklentilerin ortaya çıkabilmesi için. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Borsada özetle bir kez daha üstünden geçelim izninizle. Borsada kısa vadede 9700-750'nin üstünde en az iki işlem günü kapanış görmek isterim. Bu ortaya çıkarsa 10.300-10.400 hareketini görmek mümkün. Eğer işler yoluna girecekse özellikle altını bir daha çizerek söylüyorum. Yaşı genç olanlar için, çocuklarınız için yaptırdığınız bireysel emeklilik sigortalarındaki hisse senedi fonlarının ağırlığını yüksek tutun arkadaşlar. Ya bu çocukları 18, 20, 23 yaşındaki çocukları 40 sene boyunca risksiz getiri var diye para piyasası fonlarına, tahvil piyasası fonlarında para tutarak, para biriktirerek bir servet sahibi yapmamız çok olası değil. Ama yaşı ilerleyenler, bana yakın olanlar ya da emekliliğin az kalmış olanlar artık biraz daha hani defansa çekilip gol yemeden maçı bitirmeleri lazım. Onun için kısa vadede aslına bakılırsa hatırı sayılır bir rally de oldu diyebiliriz borsada. Çok kısa vadede. Onun için kısa vadeli düşünenler için varsa bir alınmış pozisyon, buralar yavaş yavaş kar realizasyonu için uygun yerler olabilir. Önümüzde bir alan var mı? Var. Bu alan hemen kısa vadede bize bir rally beklentisini yaratır mı? Yaratmaz arkadaşlar. Riskler var çünkü. İçeride de dışarıda da. Ben bir kez daha söyleyeyim. TL taraftaki risksiz getirinin hala belli bir vadeye kadar yatırımcı için en iyi seçeneklerden biri olduğunu düşünüyorum. Altın tarafında portföylerde bulunmalı ama buralardan bir getiri potansiyeli barındırıyor diye almam. Ona ayıracağım parayı TL'de tutarım. Demin anlattım. 4200 lirada aldın. Eğer önümüzdeki ay işte üstüne %4 koyun onun, bir getiri elde etmediyseniz ya da gram altının fiyatı o kadar yukarı gitmediyse aslında zarardasınız. TL'de kalsaydınız daha iyi olurdu. Döviz tarafında da çok bir şey görmüyorum. Çok ciddi, sert bir hareket olmasını gerektirecek bir durum yok. Bu stabil hal devam edecek. Bir daha bir araya geldiğimizde PPK toplantısı gerçekleşmiş olacak. Dediğim gibi orada ben şu anki izlenimim ve gelen sinyaller örtülü olarak faiz indirimin o tarihe kadar geleceğini, belki sonrasında da devam edeceği ama resmi faiz indirimi Temmuz toplantısında olacağı şeklinde.
Gizlisi de olsa, yani örtülüsü de olsa, açıktan da olsa fiiliyatta bir faiz indirimi göreceksek getirilerde bir miktar törpülenme olacaktır arkadaşlar. Bu çok doğal. Matematiğin kuralı zaten bu. Ama ay ben geçen ay 2 ay %4 almıştım, şimdi getirim 3.85'e düştü diye bir başka finansal ürüne geçerken çok dikkatli olmak lazım. Başka taraflardaki getiri potansiyelini iyi görmemiz lazım. Elimizde yıllık 12 tane fon değişikliği yapacak bir imkan var. Bunu kullanmak zorunda değiliz ama gelişmeleri iyi analiz etmek zorundayız. Ben de kendi adıma sağ olsunlar HDI Fiba Emekliliğin katkılarıyla sadece benle değil pek çok arkadaşımızla, dostumuzla bu yayınları yapıyoruz. Sizlere bir katkı sunmaya çalışıyoruz. Umarız bir katkımız da oluyordur. Ama yayının başında paylaşmış olduğum istatistikleri bir kez daha gözden geçirmenizi, dinlemenizi, izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Nevzat kardeşim sağ olsun şu anda ekrana veriyor. Hepimiz zengini de fakiri de mutfağından kısarak özellikle konut harcamalarına ve eğitim harcamalarına para ayırmaya çalışıyor. Kaynak yaratmaya çalışıyor ve bu böyle devam edecek. Özellikle çocuğu olanlar eğitim maliyetinin Türkiye'de bugün itibariyle nerelere geldiğini gayet iyi görüyorlar. Ve bunun nerede duracağına ilişkin bir beklenti de yok ortada. Çünkü bazı konular sadece enflasyonla açıklanabilir olmanın çok ötesine geçti. Onun için olabildiğince, imkanımız olduğunca hayattan zevk alarak kendi yaşantımızı sürdürmeye çalışarak ama edebileceğimiz bir tasarruf varsa da bunu uzun soluklu olan ve devlet katkısıyla desteklenen bireysel emeklilik sisteminde tutmaya devam etmenin en doğru yöntem olduğunu düşünüyorum. 2 hafta sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.